Öğretmenim sizi çok özledim, sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum, özledim sizi.
Öğretmenim sizi çok seviyorum, sizi çok özledim.
Öğretmenim seni çok çok seviyorum.
Canım öğretmenim, sizi ve arkadaşlarımı çok ama çok seviyorum.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. Sizi çok özledim. Bir an önce okulumuz açılsın. Arkadaşlarımı ve sizi görebileyim.
Öğretmenim seni çok seviyorum.
Öğretmenim seni çok seviyorum, seni çok özledim.
Öğretmenim sen benim için dünyadaki tek kanatsız meleksin.
Öğretmenim seni çok özledim, seni çok seviyorum.
Canım öğretmenim seni çok seviyorum.
Güler yüzlü öğretmenim, bir tanesin canım benim, masallar bilmeceler, anlatırsın neler neler, kalbimi tutmazken, kitabımı açamazken, bir de baktım yazıyorum, sular gibi okuyorum, çalışıp iyi olmayı, el ele koşup el ele vermeyi, bu güzel yurdu sevmeyi sen öğrettin öğretmenim, seni çok seviyorum öğretmenim.